Neredeyiz biz anneciğim? Ege bak. Ege. Aa, Ege.
Ege.
Merhaba.
Ege geldi.
Kağan. Neredeymiş Ege'nin oyuncakları? Ege nerede? Ege nerede? Ege Kağan buluşması. Aa! Tatlı arkadaşlar. Cici yapıyor. Evet anneciğim. Cici cici. Aferin oğluma. Evet.
Memiyor.
Evet.
Güzel.
Kağan güzel. Ege. Ne yapıyorsun annem sen orada? Ege. Nereye gitti Kağan? Kağan. Kağan geliyor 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 geliyor. Hoş geldin. Kağan. Ah bak Kağan Ege kıyafetini verdi sana. Kağan. Kağan. Bak Ege ne yapıyor Ege? Oh dans keyfi. Ege. Oluş. Bak. Herkes kendi aleminde.
Aa Müge Hanım.
Ege. Kağan.
Hala bir şan yoğurt olmayan var mı?
Ege.
Ege nerede Ege?
At.
At. Ege'yi göster bakalım. Ege.
At uyu.
Ege nerede?
Tereyağı denemeyen kaldı mı peki?
<laughs> Ege bak arkadaş. Hop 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 Kağan düştü.
Acısı. Acısı.
Kağan düştü.
Patates geldi.
Patates geldi. Yavaş anneciğim.
Herkesin huzurunda meydan okuyoruz.
Kağan.
Ege.
Kağan. Bak. Kağan. Dağıttılar gene her yeri ya. Vallahi billahi.
Bayıldım vallahi.
Ege olur.
Meydan okumuyoruz.
Bak Kağan arkadaş burada.
Hem nefis hem de ucuz A101 lezzetlerinin %101.